Yeniden merhabalar. Şimdi elimde Bin Bir Çiçeğin Yaşamdan Günlük Sözcükler adlı Fransızca beş yüz sözcük kitabı var. Yine bu görsel sözlük şeklinde bir kitap ama görselleri harika. Kesinlikle yine bunu da öneriyorum. Özellikle karışık resimleri inceleme becerisi çocuklarımız için çok önemli. Çünkü hep yapılandırılmış tekli yapılarda gitmek işlevselliği olmayan ezberlere doğru çocuğumuzu maalesef götürüyor. O yüzden bu tarz çalışmalar yaptığımız öğretimlerin ne şekilde kullanıldığını ölçmemiz anlamında da, ne kadar gerçekten işlevsel kazanıldığını anlama anlamında da önemli. Burada bir aile görseli var. Bakın şimdi şehir temasına geçtik. Bu karmaşanın içinde çocuğun bir takım kişileri, nesneleri, olayları, durumları görmesi, ifade etmesi, yorumlayabilmesi çok önemli bir beceri. Yine burada alttaki nesneleri de resim içinde bulma, dikkate dayalı çalışma yapabiliriz. Örneğin bu resimde işte bu şehirde okul görüyor musun sorusuna karşılık gelen bölüm burası. Okulda kimler var? Öğrenciler var. Sence bunlardan hangisi öğretmen dediğimizde diğerlerinin çocuk olduğunu, bu kişinin daha yetişkin olduğunu fark edip de öğretmen olduğunu yorumlayabilmesi, fikir yürütebilmesi çok önemli bizim için. Şöyle devam ediyoruz. Burada bir cadde görüntüsü var. İşte bisiklete binen birisi var. Polis durdurmuş arabayı, kuş konmuş yolun ortasına gibi pek çok unsur bir arada. İşte itfaiyeci kediyi kurtarmaya çalışıyor. Bu tarz şaşırtıcı, sıra dışı olan olaylar da konuşma için fırsat veriyor. Burada bir ev görseli var. Yine konuşabiliriz evin bölümleri hakkında. Bahçe. Şu yaprakların üstündeki karıncalar, uğur böceği bile çok önemli bir hal alıyor. Baktığımızda işte bu karıncaların yaptığı yolu izleyen bir kız çocuğu var burada mesela. Devam edelim. Bir mutfak. Burada bir kedi var, buzdolabını karıştırıyor. Eyvah, her şey dökülmüş, yumurta düşmüş, kırılmış, kekin hamuru akmış gibi bir sürü konuşmaya fırsat verecek durum. Böyle genel resimler de var. Yine bir oturma odasında günlük ev rutinlerine dayalı bir kısım. Görseller çok güzel bu arada. Baktığınızda burada ilginç bir olay var. Bunlarla ilgili konuşmak çok keyifli. Yani çocuğa kırmızıyı öğretiriz. Kırmızının kırmızı olduğunu bilir ama kırmızıyı işlevsel bir şekilde yorumlayabilmesi buradaki kırmızı perdeyi gördükten sonra oluyor. Banyo alanı, çalışma odası. Bakın yatak odası ne kadar dağınık bir oda değil mi? Yine ulaşım araçları. Bir çiftlik görseli burada. Yine çok güzel resimler.
Evet, burası da bir sınıf. Anaokulu sınıfı. Çocuklar etkinlik yapıyor. Ya okula, okula başlayacak çocuğumuzun şu görselle önden hazırlanması bile oraya yönelik bir hazır bulunuşluk becerisini çalışmış olmak anlamına geliyor aslında. Evet, bir parti, doğum günü partisi. Eyvah, yine dökülmüş bir şeyler. Evet, çikolata yerde mesela. Kamp. Çok güzel temalar bunlar. Sıra dışı temalar. Kıyafetler var. Bir atölye. Atölye nedir? Ne yapılır atölyede? Bunlar çok önemli. Park, oyun parkı. Burada bir havuz bölümü var. Burada video çeken, kameraya çeken bir adam var. Çocuk hem kaykayla kayıyor hem uçurtmasını uçuruyor. Yorulmuş birisi var burada. Vücudumuzla ilgili görseller, eylemler, hareketlerle ilgili konuşma fırsatı, semboller, sayılar, şekiller, renkler diye gidiyor. Çok güzel bir kitap. Bin bir Çiçek. Farklı versiyonları var. Tüm versiyonlarından ben ikişer tane aldım. İhtiyacı olan ailemize de bazen ödünç veriyoruz. Evde kullanıyor, getiriyor. Ve uygun fiyatlı kitaplardı. Yani bundan bir beş, dört beş sene önce sekiz liraya almıştım. Şu anda da hala uygundur. Kitap evlerinde bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.